Müge Anlı'da İstanbul'da kaybolan otuz altı yaşındaki peyzaj mimarı Ece Gürel'i arama çalışmaları üçüncü gününe girdi. En son Belgrad Ormanı'na gitmek üzere evden ayrıldığı bilinen Ece Gürel'den o günden beri haber alınamıyor. Ailesinin kayıp ihbarında bulunmasının ardından başlatılan arama çalışmaları jandarma, polis, AFAD ve gönüllü arama kurtarma ekiplerinin katılımıyla sürüyor. Ekipler Ece Gürel'in kaybolduğu gün geçtiği güzergahlardaki güvenlik kameralarını incelemeye aldı. İlk belirlemelere göre Gürel'in Maslak civarında bir akat yakıt istasyonunun güvenlik kameralarına yansıdığı ve burada kısa bir süre sonra telefonla konuştuktan sonra ormanlık alana yöneldiği tespit edildi. Telefon sinyalinin en son Belgrad Ormanı'nın derinliklerinde bir noktadan geldiği belirtilirken bu bölgede yoğunlaşan arama çalışmaları şu ana kadar herhangi bir somut bulguya ulaşılmadı. Ece Gürel'in eşi Sezer Gürel yaptığı açıklamada eşinin herhangi bir düşman olmadığını ve kaçırılma ihtimalini düşünmediklerini belirtti. Ancak son dönemde iş yerinde yaşadığı bazı sıkıntılardan dolayı stresli olduğunu ve doğayla baş başa kalmayı seven biri olduğu için sık sık ormana yürüyüşe gittiğini söyledi. Ece'nin başına kötü bir şey gelmiş olmasından çok korkuyoruz. Sağ salim bulunması için herkesten yardım bekliyoruz dedi. Arkadaşları ise Ece Gürel'in oldukça sosyal ve enerjik biri olduğunu, doğa yürüyüşlerine sık sık çıktığını ancak her zaman dikkatli davrandığını ifade etti. Kaybolacak biri değil, yanında telefonun olması ve ona rağmen ulaşılamıyor olması bizi çok endişelendiriyor diye konuştu. Arama çalışmaları genişletildi. Polis ve jandarma ekipleri bölgedeki arama çalışmalarını daha da genişleterek sürdürmeye devam ediyor. AFAD ekipleri, iz takip köpekleri ve termal dronlarla geniş alan taraması yaparken jandarma ekipleri ise ormanlık alanda trekking yapan vatandaşlarla görüşerek Ece Gürel'i en son gören kişileri tespit etmeye çalışıyor. Bugün sabah saatlerinde ormanda bulunan göletlerde dalgıç ekiplerin arama başlattığı öğrenildi. Göletlerin yanı sıra ormanda bulunan terk edilmiş yapılar ve mağaralarda inceleniyor. Yetkililer özellikle çalılık ve sarp arazilerde detaylı tarama yapabildiğini belirtti. Sosyal medyada destek kampanyası. Ece Gürel'in kaybolmasının ardından sosyal medyada başlatılan kampanya büyük ilgi gördü. Hashtag Ece Gürel nerede etiketiyle yapılan paylaşımlar kısa sürede binlerce kişiye ulaştı. Sevenleri ve ailesi Gürel'in bulunması için sosyal medyada kayıp ilanlarını paylaşarak bölgede yaşayanların dikkatli olmasını istedi. Gürel'in kaybolduğu gün üzerinde açık renk bir ceket, siyah tayt ve spor ayakkabıları olduğu belirtilirken yetkililer ormanda yürüyüş yapan ve bölgede bulunan herkesin herhangi bir ipucu fark etmesi halinde hemen yüz on iki acil çağrı merkezine bildirmesi gerektiğini söyledi. Yetkililer arama çalışmalarının aralıksız devam ettiğini ve her ihtimalin değerlendirildiğini ifade ederken Ece Gürel'in ailesi ve sevenleri onun bir an önce bulunması için umutla bekliyor. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.